Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 6 Ocak 2025'te sona erecek olan indirimli ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Emin 400 gramlık dana et kuşbaşı 169 lira. Tazem bütün poşet piliç 79.90. 30'lu yumurta 139 lira. Emin 400 gramlık dana kıyma 159 lira. Tazem piliç but incik 109 lira. 500 gramlık hindi baton salam çeşitleri 55 lira. Tazem piliç kalçalı but 65 lira. 200 gramlık piliç döner 49.50. 300 gramlık burger piliç 32.50. Dost From 500 gramlık süzme beyaz peynir 59.50. Dost 2,5 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 69.50. Ekici Kaanlar 1000 gramlık tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynir çeşitleri 169 lira. 200 gramlık Kerem tam yağlı taze sürülebilir peynir 32.50. Pervin 350 gramlık tereyağı 109 lira. Dost 200 milimlik yağlı süt 7.75. Binvezir marka 700 gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri 169 lira. Dost'tan 200 milimlik süt çeşitleri çilekli, muzlu veya kakaolu 8.50. Dost 1 litrelik yarım yağlı süt 23.50. Dost 1 litrelik tam yağlı pastörize süt 29.75. 1 litrelik Dost yağlı pastörize süt 28.75. Aknaz marka 500 gramlık tam yağlı tost peyniri 109 lira. Binvezir marka 1 litrelik tam yağlı ayran 21.50. 500 gramlık farklı markalarda lor peyniri çeşitleri 32.50. Kaanlar Kebir 500 gramlık tam yağlı kolot peyniri 119 lira. Balparmak 460 gramlık yayla ve ova balı 159 lira. Dimes Express 1 litrelik meyve nektarı ballı 34.50. Derya ton balık ikili paket 78.50. İlk gün 1000 gramlık vişne reçeli 99.50. Nescafe'den hazır kahve çeşitleri üçü bir arada onlu paketler 49.50. Nescafe 100 gramlık kahve instant klasik 94 lira. Heinz 400 gramlık mayonez 75 lira. Bol bol 300 gramlık kahvaltılık sos çeşitleri acılı veya tatlı 29.75. Heinz 460 gramlık ketçap 49.75.
Nescafe hazır kahve çeşitleri üçü bir arada, ikisi bir arada onlu paketler 49,50. Ülker İkram fındık kremalı bisküvi üçlü paket 34,50. Eti Brownie Gold çikolatalı kek 7 lira. Eti Top Kek fındık kakaolu kek 5,75. Ülker Metro 8 lira. Ülker kakaolu bitter çikolata 29,50. Eti Karam kakaolu bitter çikolata 29,50. Farklı markalarda soğan halkası çeşitleri 450 gramlık 27,50. Rulo gofret wafer Waster 44,50. Eti Hoşbeş çilek kremalı gofret 24,75. Lezzeti efsane 1 kilogramlık basmati pirinç 55 lira. Saban marka 1000 gramlık yerli kırmızı mercimek 37,50. Şafak 5 kilogramlık toz şeker 165,75. 1 kilogramlık Şafak küp şeker 39,50. Yurdum 830 gramlık domates salçası 29,75. Sırım 1 litrelik zeytinyağı sızma 195 lira. İnci siyah zeytin kilogram fiyatı 89,50. 5 kilogramlık un çeşitleri 85 lira. Nescafe Gold kahve çeşitleri 89 lira. Obsesso 310 milimlik soğuk kahve 49 lira. Eti Kraks çubuk kraker baharatlı ve peynirli 9,75. Ülker Choco Prens kakaolu fındıklı kremalı bisküvi 38,50. Ülker Halley çikolata kaplı sandviç bisküvi 48,50. Yurdum 650 gramlık biber salçası acı ve tatlı 51,75. Saban marka 1000 gramlık nohut 46,50. Saban marka 1000 gramlık iri kuru fasulye 54,75. Yazgan 500 gramlık irmik 11,50. Ülker Laviva sütlü bitter 11,75. Eti Brownie Intense çikolatalı kaplı kek 15 lira. Ülker Napoliten 18,75. Eti Maximus çikolata kaplı yer fıstıklı bar 11,75.